Dostlarım, cardiyoya geldim. Bugün benim için en tatlı cardio. Bu arada siz üşenmeye devam edin, tamam mı? Ben sabahın köründe yine kalkıp cardiyoma geleyim. Sonra siz bana ilaç demeye ve kıskanmaya devam edin. Tamam mı? Benim takipçilerim harbiden beni seven çocuklar da ulan helal olsun de gerçeği biliyorlar zaten. Dediğim gibi siz kıskanmaya ve ilaç demeye devam edin. Ben çalışmaya devam. Bugün benim için neden en tatlı cardio? Çünkü en tatlıcıklarım benim yanımda şu anda. Şimdi
Eğer dayımı beğenmezseniz çipiyi yersiniz.
<laughs> ya dayı, dayımı beğenmezseniz tokadı yersiniz diyor ama öyle şiddet yok dayıcım bizde. Şiddet yok. Emniyet kemerciler çıkmasın. Benim evim hemen yukarıda. Buraya bir dakika falan. Gördüğünüz gibi onunla bile gitmiyorum. Burada ben güzel cardiyomu yapacağım. Onları da parka bırakacağım ben cardio yaparken. Ondan sonra onlara güzel bir kahvaltı yaptıracağım. Sonra güne başlayacağım. Bugün de güzel bir vlog. Geldik yine Büyükçekmece sahile.
Dayı burada yüzüyorlar.
Dayıcım burada yüzübilirler tabii ki de.
Çünkü biz buraya bir kere geldik.
Evet, burada yüzmek yasak değil.
Kamyonla hatta. Hatta biz size geldiğimizde burada yüzmüştük.
Ha, olabilir dayıcım. Şimdi çocukları bıraktım. Onlar orada oynasınlar. Bak ben şimdi yarım saat, bir saat cardiyomu yaparım. Ondan sonra onlara kahvaltı yaptırırım. Hayat bu. <laughs> Güzel geçiyor cardio. Daha yeni başladım ama güzel olacak yani. Yiğenlerimi getirdim, ekstra bir mutluyum anasını satayım. Dostlarım, araya ufak bir bilgi sıkıştıralım o zaman. Şimdi ben sabah kardiyolarını nasıl yapıyorum ondan size bahsedeyim. Ben sabah kardiyolarını bir kere aç karınla yapıyorum. Sadece sabah kahvemi içerim. Bazen hiçbir şey içmem. Bazen sadece pre-workout atarım. Pre-workout ve kahve dışında çok fazla bir şey yapmıyorum. Bazen pre-workout, bazen kahve, bazen de hiçbir şey. Bu şekilde sabah cardio yaparım. Şimdi sabah kardiyosunda kanınızda sağlam besinler olmadığı için, yani akşamdan kalanlar, yani çok saf temiz bir vücudunuz olduğu için ekstra zorlamayın kendinizi. Ekstra zorlarsanız hani daha fazla verim aldığınız anlamına gelmez. Çok fazla detaya girmeyeceğim çünkü anlamıyorsunuz ve ben de çok önceden videolar izlerken çok karışık bilimsel şeyler anlattığı zaman anlamıyordum. Açık net abi. Bilimsel daha sonra. Bilimsel daha sonra. Önce bunları öğrenin. Çok açık net. Yapmayın. Sabah çok fazla kendinizi zorlamıyorsunuz. kırk beş dakika, kırk dakika hızlı yürüyüş şeklinde, bakın amacınız ne olursa olsun. Hani çok zayıfsanız tabii bu bir tık fazla oluyor. Ama çok kiloluysanız da sakın sabah kardiyosunda iki saat, üç saat cardio yapmayın. Aç karınına çıkın. kırk beş dakika hızlı yürüyüş ya da böyle yarım saat HIIT cardio yapın. O size çok çok yetecektir. HIIT cardio derken aç karınla aşırı hard yormayın kendinizi. Anlatabiliyorum ne demek istediğimi.
Mesela ben yarım saat hızlı yürüyüş yapıyorum. Böyle bir on dakikada bir birer dakika, iki dakika bir depar atıyorum. Yani çok da bir depar değil aslında. Böyle harbiden yüzde yüzüm depar değil de şöyle bir yüzde altmış atıyorum yani. O da nabzım bir yükselsin, tekrar alçalsın işte. Dengesizlik olsun istiyorum. Benim cardio modelim bu şekilde. Öğrencilerime de zaten ben bu şekilde her zaman söylüyorum. Öğrencilerime de bu şekilde söylüyorum. Sabah aşırı zorlamak yok. Aç karınla. Sabırlı olacaksınız. Doğru çalışacaksınız. Yeteri kadar çalışacaksınız. Sabırlı olacaksınız. Fazla çalışayım da vücudumu aşırı yorayım da ondan sonra sıkılayım da yarı bırakayım. Yok, spor çok zor. Böyle olmaz. Keyif alacaksınız. Bak ben ne güzel yürüyorum şu anda. Cardiyomu da yapıyorum. Gayet de terledim. Terlemek çok da önemli değil yani. Nabzım hızlanıyor. Onu hissediyorum yani. Önemli olan bu. Bak gelin buraya, manitalara bakın. Tabii milletin karısına kızına değil yani. Yollu manitalardan bahsediyorum, anladın mı? Bakılacak olan var, bakılmayacak olan var, anladın mı? Milletin karısına kızına asla bakmayın. Kafanızı önüne eğin. <laughs> Ama bazıları var. Hani anladınız siz beni. Siz beni çok iyi anladınız. <laughs> Seviyorum sizi. Akıllı çocukları seviyorum. Birazdan çocuklara buradan dondurma alayım. Biraz da yürüyelim bakalım. En az günde bir tane yapıştırın dostlar. Beypazarı marka olması da önemli. Yapıştırın Beypazarı'nı. Nedenini de açıklayabilirim aslında size neden Beypazarı olduğunu. Bu değerlerden dolayı en zengin de değerler Beypazarı'nda var. <clears throat> Diğer maden sularıyla, sodalarla karış-, karşılaştırdığınız zaman daha da zengin olduğunu göreceksiniz. Bu marka önemli. Dostlarım, spordan önceki öğünümü de size göstereyim. Biraz yeşilliğim var her zaman gibi. Genel olarak yeşillik tabağıma bir tane böyle renkli bir sebze de ekliyorum. İşte kırmızı biber eklemişim. Vitamin açısından daha zengin oluyor bunlara göre. Bunlar daha çok su içeriyor. Bunlar biraz daha vitamin içeriyor. Unutmayın. Birazcık pilavım var. Pilav tabii yağsız bir şekilde. Bu hindinin yağında pişirdim. O farklı bir model. Belki başka bir gün başka bir videoda gösteririm. üç parça böyle hindim var. Bunlar full et değil. İçinde kemik falan var. Hani ufak bir protein alıyorum. Çok fazla protein değil. Bir de sade sodam var. Bu biraz önce içmeye başlamıştım. Yarım kalmıştı. Bunu yemekle tamamlayacağım. Sonra antrenman.
Bana geliyor.
Biraz küçük geldi bisikletim bana.
<laughs> Gelme. Ay korktum. <laughs>
Eğlendik yine çocuklar gibi.
Geçiremediğin çocukluğunu geçiriyorsun şu an.
Yo, ben çocukluğumu gayet güzel geçirdim.
Çocukluğumu da gayet güzel geçirdim. Gençliğimi de daha gayet güzel geçiriyorum. Kimse ne der diye uğraşmıyorum. Canım ne isterse onu yapıyorum. Size de bunu aşılayacağım. Siz de güzel bir hayat yaşayacaksınız.
YouTube'a göndereceğiz değil mi bunu dayı?
Evet dayıcım. Hadi dur dur.
Kasa olmasaydı.
Bugün günlerden omuz. Omuz yapıyoruz. O neydi lan amına koyayım? Heh.
Daha iyi olacak. Her şey daha iyi olacak. Huh. Antrenmanı bitirdik. Bugün omuz yaptım. Zaten kesitlerde paylaştım. Bütün günde paylaştım sizde.
Bu ara diyeti kaçırdım biraz biliyorsunuz. <laughs> O yüzden biraz kapandım, dolayısıyla küçük çıkıyorum aslında biraz ama. Küçük değilim aslında, o kapandığımla alakalı. Kapandığım için doğal olarak define değil, küçük çıkıyorum. Şimdi bir duşumuzu alalım. Onun sonrasında, aa bak burada ışık biraz daha güzele benziyor. Burada ışık biraz daha güzele benziyor. Ah. Üstümüzü değiştirelim, yemek yiyelim. Bir tane tişört alacağım kendime çünkü tişört unutmuşum. Alışveriş yapmamız lazım. Bir tane tişört Boyner'den, bir tane maviden tişört alırız. Onların iki slim fit tişörtlerini seviyorum. Ondan sonra bir yemek yeriz. Sonra evimize gideriz. Videoyu da bitiririz. Seviyorum sizi. Sizi de harbiden seviyorum. <laughs> Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Vanne Yıldırım yazıyor zaten açıklamalar kısmında. Her yerde yazıyor zaten. Bir de şöyle formumu göstereyim size. Kapandım biraz. Bayağı bir kapandım da. Yine fena değil. Bazı yorumlarda şey yazıyorsunuz bana. Diyorsunuz ki işte bazen çok büyük çıkıyorsun, bazen çok küçük çıkıyorsun, bazen çok iyi çıkıyor bir fiziğin, bazen çok kötü çıkıyor. <laughs> Dostlarım ben ışığı çok fazla ayarlayabilen bir insan değilim. Ben kameraman değilim. Ben sadece burayı arşiv olarak kullanan bir çocuğum yani. Kameraya, kamera bile değil yani. Telefonumu açıyorum, çekiyorum ve YouTube'a yüklüyorum. Yani o yüzden çok iyi ışıklarda kendimi olduğum gibi göstermeye çalışmıyorum hiçbir zaman. Ama iyiyim yani, <laughs> onun bilincinde olun yani. Beni hep dışarıda görenler şunu söylüyorlar bana. İşte asla göründüğün gibi değilsin, sen çok daha büyükmüşsün falan diyorlar. Yani <laughs> büyüğüm yani, büyüklük konusunda bir sıkıntı yok. Lütfen o şekilde yorumlar yapmayın. Şu anda seksen beş kilo falanım. Boyum da bir yetmiş beş. Bir erkeğin olması gerekenden on kilo daha fazlayım. Videoda like atmayı unutmayın. Yorum da yapabilirsiniz. Hadi bakalım üstümüzü değiştirip çıkalım. Evet. Her şeyi yaptık. Şimdi geldi sıra beslenmeye. Biraz yeşilliğim ve evde hiç et yok. Biraz yeşillik alalım. Ne seviyorum ben en çok? Mesela bunu seviyorum. Bu güzel. Bir tane bundan alayım. Bir tane maydanoz alayım. Şunu da çok seviyorum. Bir tane de bundan alayım bari. Şu üçünü poşete koyalım. Sonra bir de et alacağız. Biraz da domates aldım. Canım domates çekti. Şimdi et almamız lazım.
Kral kolay gelsin. Hoş buldum abi, sağ olasın. Antrikot güzel görünüyor. Kral bana biraz antrikot verir misin ya? Şunların son son tarihine bakalım. Ee, neyse elimize aldıktan sonra bakalım. Bir tane de tavuk alacağım da onların ta tarih yeni mi? Tamam, güveniyorum abi sana. Bir tane de bir paket de ondan alayım o zaman. Ya da şu yağlı olanı alayım abi. Şu an şey mi? Pirzola mı? Tamam, ondan alayım bir tane de. Bana nasıl beslenmem gerektiğini mi öğretiyorsun abi? İşte aynen, eyvallah, sağ olasın abi. Ben pirzola istiyorum, sana zahmet. Bir de kola aldım, şekersiz kola. Bunu buzluğa koyup buz gibi içmeyi seviyorum. Başka hiçbir şeye ihtiyacım yok. Çok şükür evde her şey var. Yulafım falan da var. Kuru yemişim de var. Kral ellerine sağlık, sağ olasın. Bir şey söyleyeyim. yüz otuz lira verdim sadece bir tane poşete. Her şey ne kadar zamlanmış ya. Her şey inanılmaz. Normalde eskiden, yani bilmiyorum, yüz otuz liraya bir şeyler aldığımız zaman poşetler poşetler doldururduk. Şimdi baksanıza bir tane poşet almadım. İçinde de bir şey yok abi. Bir kırmızı et var anasını satayım. Gördüğünüz gibi vücut geliştirmeci yirmi dört saat çalışır abi. Sadece antrenman yapıp bırakmadım. Öğünümü hazırladım. Kırmızı etim var. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram kadar kırmızı etim var. Bir birazcık e, kepekli pirinçim var. Birkaç tane bademim var. Sade sodam var. Beypazarı marka. Söyle, yani markasına evimdeyken dikkat ediyorum. Dışarıdayken tabii dikkat edemiyorsun çok fazla. Ve bol bol yeşilliğim var. Antrenmandan sonraki öğünüm de bu şekilde. Arkadaşlar videoyu kapatma vakti geldi. Videoyu nerede kapatıyorum? Dükkanda kapatıyorum. Son olarak bir dükkanımın da reklamını yapayım. Hatta arabayı da yıkatayım. Bir sokayım arabayı, yıkasın çocuklar. Mehmet Sütçü. Videoyu kapatıyorum. Durun bir saniye. Önce bir reklam yapalım, sonra kapatacağız. Abi kolay gelsin. Paşam kolay gelsin. Anahtarı sana vereyim. İç dış yapar mısın? Çok güzel bir ortama denk geldim. YouTube videosu. Mehmet Sütçü alayına gider. <laughs> Kukican.
yirmi gün daha özgürlüğün peşinde. Ondan sonra
yirmi gün değil, altı yedi gün kaldı.
Kağıtları da çek, kağıtları.
altı yedi gün altı yedi gün sonra tekrar cezaevine.
Aynen.
Hadi bakalım. Kağıtları da çek. Kağıtları bilerek çekmiyorum. Spor videosu abi bu. Sabah spor yaptım, akşamki muhabbete bak. <laughs> Sabah spor yaptım, akşamki görüntüye bak. Siz neler yapıyorsunuz?
on iki on yedi.
<laughs>
Vallahi kardeşim yatıyordu. Kardeşim dedi ki gel dedi şey yapalım dedi. Sen dedi bir dedi şeyini alayım dedi. Ben dedi kıramadım kardeşim.
Neyini oynuyorsunuz? Hiçbir şey. Neyini oynuyorsun abi?
beş yüzlük Mariana'sı. Başka bir türlü oynamam.
Abi bak sabah spor yaptım, gözünü seveyim. Bunu belki paylaşmam ya, bu kadar da değil yani. Zaten çocuklar biliyor ama bu kadar da değil, anladın mı? <laughs> Cookiecan. Sen beni çeksene, videoyu bitireyim ya. Sen beni çek.
Tabii ki de kardeşim.
Dostlar, burası bizim dükkan. Beni burada bulabilirsiniz.
Evet, evet bakın şöyle gösterelim.
<laughs> Paşam. Bak. Sana zahmet. Şuradaki çöpleri alıversene ya. Bak şurası çöp dolu. Elbiseleri dokunma, şurada hep çöp dolu. Orayı alıver sana zahmet. Benim paşam, dayım. Kolay gelsin. Dostlar, iyi bakın kendinize. Görüşürüz. Bugün olabildiği yardımcı oldum size. Daha fazla çekmeme gerek yok. Beslenmeyi yaptık, sporu yaptık. Her şey güzel.